Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve bihi nesta'in. Günümüz, günlerimiz, idrak ettiğimiz kıymetli zaman dilimlerimiz, Recep-i Şerifimiz hakkımızda hayırlı ve mübarek olsun. Allah'ımız bu kıymetli zamanların feyzinden, bereketinden, rahmetinden, mağfiretinden, inayetinden, lütfundan, kereminden doya doya, kana kana içmeyi bizlere nasip eylesin. <clears throat> Rabbimiz Teala ve Tekaddes Hazretleri kalan ömrümüzü geçen ömrümüzden daha hayırlı ve mübarek eylesin. Kıymetli dinleyenler, yine bir Hadaikul Hakaik dersiyle huzurunuzdayız, beraberiz. Bugün vera konusunu işleyeceğiz. Vera ile takva aynı anlamda kullanılmış. Genelde aynı mana verilir. Ama bizim müellifimiz aradaki incelikleri, veranın biraz daha takvanın ötesinde, daha üstünde bir şey olduğunu bize ifade edecek. Bakalım ne diyecek? Yani takva ile kelime anlam itibariyle aynıdır dedi. Ama ve fi ıstılahi ehli hakikatin, ehli tasavvufun ıstılahında huve ictinabu şubuhat havfen minel vuku'i fil muharramat. Harama düşme korkusuyla şüpheli olan şeylerden kaçınmak. Verayı böyle tarif ediyor. Yani eğer bir yerde şüphe varsa, harama götürecek bir durum varsa o işi terk etmek. Vakil edindi ki huvel vukufu ma'a zahiri şer'i min gayri tevilin. Tevil etmeden şeriatın zahiriyle amel etmek. Hiç yorum yapmadan olduğu gibi şöyle olabilir, böyle olabilir demeden net olarak şeriat ne diyorsa orada durmak. Şeriat bir şeyi evet diyorsa yapmak, hayır diyorsa o zaman yapmamak. Yorum yapmadan, eğip bükmeden, keseri kendine doğru yontmadan. Hani keser hep kendine doğru yontuyor ya. Onun için keser değil de burada bıçkı gibi olacak. Tam ortadan. Şeriat ne diyorsa orada duracak. Vakile dendi ki huve terku kullu şüphetin.
Her şüpheliyi terk etmektir. Vera'nın tanımı. Ve muhasebetun nefsi fi kulli tarfetin. Her an tarfe burada göz açıp kapama süresidir. Bir anlık bir olaydır. Tarfete ayn denir. Göz açıp süre, kapama süresi. Her an muhasebe halinde olmak. Nefsi muhasebeye çekmek ve her şüpheliyi terk etmek. Vera'nın anlamı. Vakile dendi ki, Vakale Şibliyu, Şibli rahmetullahi aleyh dedi ki, El vera'u terku ma sivallahi teala. Allah'ın dışındaki her şeyi terk etmektir dedi. Vera. Allah'ın dışında ne varsa hepsini terk. Vakat nedeben nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ilel vera'i fekal. Sevgili Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam verağı şöyle tanımladı, şöyle buyurdu vera ile ilgili. El halalu beyinun vel haramu beyinun. Helal bellidir, haram da bellidir. Ve beynehuma umurun müştebihat. Bu ikisi arasında şüpheli şeyler var. Feda' ma yuribuk ila ma la yuribuk. Seni ilgilendiren şeyleri al, ilgilendirmeyen şeyleri bırak. Yani eğer bir şeyden şüpheleniyorsan onu bırakacaksın buyurdu sevgili Peygamberimiz. Ve fi rivayetin uhra, başka bir rivayette de kâle nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, sevgili Peygamberimiz diyor ki la ya'lemuha kesirun minen nas. O şüpheli şeyleri insanların çoğu bilemez. Şimdi helal ve haram tamam, bunlar malum ve maruf. Bunlar bilinen şeyler ama şüphelileri çoğu kimse bilemez buyurdu. فَمَنِ اتَّقَ الشُّبْهَاتِ فَقَدْ اسْتَبْرَأَ لِد۪ينِهِ وَاِرْضِهِ. Bir kimse eğer şüphelilerden sakınırsa, şüpheli şeylerden kaçınırsa dinini ve ırzını korumuş olur. وَمَنْ وَقَعَ فِي الشُّبْهَاتِ وَقَعَ فِي الْحَرَامِ. Şüpheli şeylere düşen harama düşmüş olur. Ela ve inne li kulli melikin himen. Sevgili Peygamberimiz buyurdu ki dikkat edin, her melikin bir koruluğu, her idarecinin, her sultanın, her kralın, artık buna adına ne derseniz deyin, bir koruluğu vardır. Ve himallahi meharimuhu, Allah'ın koruluğu haramlarıdır. Femen hâme havlel hima yuşiku en yek'a fih. Eğer bir kimse o koruluğun etrafında hayvan güderse, oralarda dolaşırsa kurula düşme ihtimali var. Fahri Kainat Efendimiz aleyhissalatu vesselam Burada bir siyah alan, bir beyaz alan, bir de bu ikisinin arasında bir gri alan olduğunu ifade ediyor. Şimdi siyah alan haramlar, beyaz alan helaller, gri alan şüpheli şeyler. Sevgili Peygamberimiz buyuruyor ki bu gri alandan uzak durun. Yani helal ve haram belli ama gri alan tehlikeli. O haramın etrafında dolaşırsanız siyah yerin etrafında o zaman buraya düşme ihtimaliniz var. Uzak kalmanız gerekiyor. Allah bir şey yasakladıysa, onu koruluk haline getirdiyse, korumaya aldıysa buna koruluk denir. İşte bu haramlardır. Haram hürmet kelimesiyle aynı kökten türemedir. Hürmet demek bir şeye yaklaşmamak, ona saygı göstermek anlamındadır. Harama da yaklaşmamak gerekiyor. Bu anlamda hürmet etmek lazım. Yani yaklaşmamak gerekiyor harama. Yaklaşırsanız düşme ihtimaliniz var. Gri alanda gezmeyeceksiniz. Beyaz alanda gezeceksiniz ki harama uzak olasınız. Efendimiz ona dikkat çekti. Dikkat edin. Bir kimse başka bir rivayette de bir çoban o koruluğun etrafında koyunlarını güderse o zaman o koruluğa düşme ihtimali var. Uzak duracak ki oradan hayvanlar o korunmuş yere, etrafı çevrilmiş, çitlerle çevrilmiş yere girmesinler diye Efendimiz uzak durmamızı ifade ediyor. Yani şüpheli şeylerden kaçınmak, burada ona dikkat çekiyor müellif. Sevgili Peygamberimizin bu şüpheli şeylerden sakınmasını verayı tanım olarak söylüyor. Ve kâle sallallahu aleyhi ve sellem, yine sevgili Peygamberimiz buyurdu ki el vera'u seyyidul amel, vera amellerin efendisidir. Ve evhallahu ila Musa aleyhisselam. Allah Musa aleyhisselama vahyetti. Lem yetekarrabil mutekarribune ileyye bimislil verai. Mukarrebler bana vera ile yaklaştıkları gibi hiçbir şeyle yaklaşmadılar. Yani bir kimse Allah'a yaklaşmak mukarrebun taifesine. Ayet-i kerimede ulaikemul mukarrebun <clears throat> mukarreblerden bahseder, sabikundan bahseder. O mukarreb Allah'a yakın olanlar ancak vera, yani her şeyle ibadetlerle Allah'a yaklaşırlar ama vera gibi yaklaşmadılar. En çok yaklaştıran, mukarreb seviyesine getiren veradır diye vahyetti Musa Aleyhisselam'a. Ve kâle ba'du evlâdi Aliyyin kerramallahu veçhe. Hazreti Ali Efendimiz kerramallahu veçhe'nin bazı evlatları dediler ki milaku'd-dini el vera'u. Dinin nişanı veradır. Ve afetuhu et-tama'u.
Onun afeti de dinin afeti tama etmektir bir şeye. Bir şeye meyletmek. Yani vera dinin en üst nişanıdır. Bir şeye tama etmek de dinin afetidir. Hiçbir şeye tama etmemek gerekiyor. Hırs ve tama dediğimiz herhangi bir şeye aşırı istek duymak, arzu duymak bu da dinin afetidir dedi Hazreti Ali Efendimizin bazı evlatları. Ve kâle Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz de Allah ondan razı olsun. Kunna ned'u seb'ine baben minel halali mehafete en tek'a fi babin minel haram. Biz 70 tane helal kapısını terk ettik, kapattık. Bir tane haram kapısına düşme korkusuyla. Kıymetli dinleyenler, burada Hazreti Ebubekir Efendimiz radıyallahu anh'ın bu beyanatı üzerine bizim söylememiz ve bilmemiz gereken bir konu var. O da şudur. Sahabe efendilerimiz mübahları bile terk ediyorlardı. Mübah hakkında hüküm olmayan şeylerdir. Mesela Rabbimiz bazı şeyleri helal kıldı. Bu beyan, bu belli bu. Haram kıldı. Bununla ilgili hüküm var. Bazı şeylerle ilgili hüküm inmedi. Mübahtır. Bunları yapabilirsiniz anlamındadır. Mübahın anlamı odur. Ama sahabe efendilerimiz harama düşeriz korkusuyla vera budur. İnce ince dokuyorlar. İşte bu helali de terk ediyorlar. Mübah olan şeyleri terk ediyorlar. Burada Hazreti Ebubekir Efendimiz öyle söylüyor. Düşeriz korkusuyla mübahı terk ettiler. Ve kâlel Hasanul Basri rahmetullahi aleyh, Hasan-ı Basri Hazretleri, Allah ona rahmet eylesin, dedi ki miskalu zerretin minel vera'i hayrun min elfi miskali zerretin mines savmi ve salati. Bir zerre miskalı kadar vera, 1000 miskal oruç ve namazdan daha hayırlıdır. Şimdi miskal zerre dendiği zaman bu bir ağırlık ölçüsü olarak zerre miskalı diye geçer bu. Bizim geçmişler kullanırdı bu ifadeyi. Zerre atom demektir Arapçada. Toz zerresi denir. Burada kastedilen toz zerresi. Yani bu gözle görmediğimiz zerre var ya, hani güneş bazen böyle camdan vurunca o ışıkta, güneşin vurduğu ışıkta bir toz zerrecikleri görünür.
İşte o zerre kadar bir vera, gözle görmediğimiz kadar küçük. Atom zaten maddenin en küçük parçasıdır. Onun için zerre denmiş ona. O kadar bir vera, takva, yani daha şeyin ötesi, 1000 miskal namaz ve oruçtan daha hayırlı. Bir zerre miskal vera, 1000 zerre miskal namaz ve oruçtan daha hayırlıdır Hasan-ı Basri Hazretleri. Veranın ne kadar kıymetli bir şey olduğunu söyledi. Ve kâle Ebu Süleyman rahmetullahi aleyh, Ebu Süleyman şöyle buyurdu. El vera'u evvelü zühdi. Vera zühdün ilk basamağıdır. Kema enne rıda evvelül kana'a, rızanın kanaatin başlangıcı olması gibi, nasıl kanaat sahibi olan bir kimsenin önce verilene razı olması gerekiyor. Oradan başlar kanaat. Zühd de veradan başlar. Eğer bir kimse zahit olmak istiyorsa, geçen dersimizde zühdü işlemiştik. Zühdün ne anlama geldiğini. Zühdün başlangıcı da veradır. Vera sahibi olması önce veradan geçer. O kâle İshak bin Halef, İshak bin Halef dedi ki, "Et-teverru anil kelami eşekku minet-teverru anil zehebi vel fiddati." Bir kimsenin sözünde vera sahibi olması, konuşmasında vera sahibi olması, altın ve gümüş konusunda vera sahibi olmasından daha zordur. Yani söze hakimiyet, sözü konuşmak, güzel kelimeler konuşmak, bunlara dikkat etmek, altın ve şeyi terk etmekten daha, daha zordur dedi. Ve zühtu fi riyaseti eşekku min zühti fi zehebi vel fiddati ayden. Yine baş olma sevdasında reislik dediğimiz liderlik bu nefsin istediği şeylerdendir. Bu konudaki bir zühd şeyden daha zordur. Altın ve gümüşü terk etmekten daha zordur. Baş olma sevdası. Hakikaten tarih boyunca ve değişik zamanlarda biz bunu görüyoruz. Bir makam uğruna, bir koltuk uğruna nelere tevessül edildiğini, ne kadar haksızlıklar yapıldığını ve insanlar bunun için nice canlar yaktıklarını bugün de görüyoruz. Geçmişte de bunu görüyoruz. Hazreti Hüseyin Efendimizin şehadeti bundan dolayıdır. Yani bir saltanat uğrunadır. Bir saltanat uğruna bir peygamber torunu katlediliyor Yezid tarafından. En basit örnek aklıma geldi söyledim. Bu ve benzeri şeyler onun için nefse daha zordur diyor vera, riyaseti terk etmek.
لِأَنَّهُمَا يُبَذِّلَانِ فِي طَلَبِ الرِّيَاسَةِ. Bu ikisi de altın ve gümüş, ikisi de riyaset için harcanan şeyler. İnsanlar reis olmak için ne paralar harcıyorlar. Günümüzde de öyledir yani. Bırakın reisliği, başa gelmeyi, baş olmayı. Milletvekili olmak için bile dünya kadar para harcamak icap ediyor. İşte bunun için para harcanıyor. Onun için diyor ki daha zordur. O konuda zühd daha zordur diyor. Ebu İshak, ya İshak bin Halef böyle söylüyor. Kâle Bişrül Hafi rahmetullahi aleyh, Bişri Hafi Hazretleri dedi ki eşekkul amali selasetun. Amellerin en zor olanı üç tanedir. Üç tane zor amel var. El cudu fil kılleti. Malın yokken cömertlik. Yani mal azlığında, malın yokluğunda cömertlik yapmak. Vel ver'u fil halveti. Yalnız başınayken vera sahibi olmak. İnsanların arasında belki insanlar için hani yapılabilir. Takva görsünler, vera sahibi desinler. Olabilir ama yalnızken vera sahibi olmak bu daha zordur. Vel kelimetul hakkı inde men yuhafu ev yurca. Herhangi bir kimseden bir korku ya da ondan bir şey umulan bir kimsenin yanında doğru sözü söylemek, hak kelimeyi konuşmak daha zordur dedi Bişri Hafi Hazretleri. Bu üç şeyi söyledi. Burada veraya dikkat çektiği nokta, yalnızken yalnız başımıza, kimse yokken vera sahibi olmak, kılı kırk yarmak. İnsanların arasında belki kolaydır ama yalnızken nasılsa beni kimse görmüyor. İşte asıl o zaman Allah beni görüyor. Bu konuyla ilgili böyle bu şekilde hareket etmek daha zordur. Vakile dendi ki Vaka min Abdullah ibn Mervan felsun min hişşin fektara aleyhi bi selasine dinaren hatta ahracehu. Bu Mervan, Abdullah bin Mervan'dan bir tırpan diyelim. Yani ot biçme şeyi düştü. Yani sonra bunu kiralamak için 30 dinar verdi. Bunu kiraladı. Dendi ki fekile lehu fi zalik. Niye böyle yaptın böyle? Yani bu işte bir alet için bu kadar para harcadın, onu çıkarmaya çalıştın. Neden böyle bir şey yaptın? Fekal kâne aleyhi ismullahi. Lafzayı celal yazılıydı dedi.
Yani lafzayı celal yazılı olduğu için o aleti kullanmak istememiş. Bak vera, kendisine lazım olan bir aleti lafzayı celalden dolayı üzerinde Allah'ımızın adı var. Bundan dolayı bunu kullanmamış. Ve hummile ila Ömer ibn Abdülaziz miskun minel ganaim. Ömer bin Abdülaziz'e ganimetlerden koku götürüldü. Taşıdılar. Fekubida ala enfihi ve fekal. Şöyle burnun üzerine aldı, çekti onu fekale dedi ki innema yentefi'u min haza birihihi ve ne ekrahu en ecide rihahu dunel muslimin. Bunun kokusundan istifade edilir. Yani bu koku, kokudur bu. Yani bundan ama bu Müslümanların dışında başka birilerine verilmesini ben hoş görmüyorum dedi. Ancak Müslümanlar ganimet olduğu için demek ki tebaasından, idaresi altında başka vatandaşlar da var. Vatandaşlar tebaa vatandaş anlamındadır. Gayrimüslimler de var muhtemelen. Kılı kırk yarıyor. Bu da ganimet malıdır. Bunu ancak Müslümanlar istifade edebilir. Buna dikkat edin diyor. Yani Ömer bin Abdülaziz rahmetullahi aleyh takva ve verasıyla meşhur Emevi halifelerinden Hazreti Ömer Efendimizin kızı tarafından torunu ve 5. halife kabul edilmiş. Ömer bin Abdülaziz rahmetullahi aleyh. İşte bu inceliklerinden dolayı. Bak verasını görüyor musunuz? Diyor ki bu ganimeti ancak Müslümanlar istifade ederler. Evet bu kokudur. Altı üstü ama olsun. Başkaları istifade etmesin bundan. Buna dikkat ediyor. Bakil edindi ki inne Malik ibn Dinarin ekame bil Basrati 40 sene. Malik bin Dinar rahmetullahi aleyh 40 sene Basra'da ikamet etti. Orada oturdu. وَلَمْ يَأْكُلْ مِنْ سَمَرِهَا وَلَا مِنْ رَتْبِهَا شَيْئًا. Ne onların meyvesinden ne hurmasından hiçbir şey yemedi. 40 sene. Bak Basra'da ne meyve yemiş ne hurma yemiş. Hiçbir şey yememiş. Hatta mat ölünceye kadar. Ve kâne izen qada vaktel ratbi, yani böyle şey geldiği zaman, vakit geldiği zaman, meyvelerin yeme zamanı, kâle diyordu ki ya ehle Basrate haza batni ma nekasa min ve la zade fi butunikum. Benim bu karnım bunu yemese herhangi bir şey eksilmez ondan. Size yiyince size de bir şey ziyade olmaz, arttırmaz size. Yemiyormuş. Malik bin Dinar Hazretleri Basra ya bir vakıf arazisi ya başka bir sebepten dolayı ya miras paylaşımı yok. Büyükler genelde buna dikkat ederler.
Mahmud Sami Ramazanoğlu Hazretleri Yeşilhisar içmelerine teşrif ettiği zaman orada meyve ikramı yapılıyor kendisine. Meyveyi yemiyor. Sonra araştırıyorlar ki o meyve daha taksimat yapılmamış. Yani bir miras meselesinden dolayı taksimatı yapılmamış bir bahçeden gelmiş. Kardeşler kendi aralarında bölmemişler. Ondan dolayı ondan yemiyor. Yani büyükler genelde bu tür şeylere dikkat ederler. İşte vera budur. İnce noktalara dikkat. Yani geldi ben yiyeyim demiyorlar. Künhünü araştırıyorlar onun. Malik bin Dinar da bundan dolayı Allah-u Alem Basra'daki arazinin yapısından herhangi bir şüphe karışımından dolayı oradaki meyvelerden yemiyor. Ve ben yemedim diye benden bir şey eksilmedi diyor. Siz yediniz diye size de bir şey arttırmadı diyor. Onlara da böyle söylüyor. Vakile dendi ki İnne ibnel mübarek raca'a min Merv ile Şam liyarudde kalemen isti'arahu. İbnül Mübarek, bu Abdullah İbn Mübarek'tir. Zahid kimselerden bir zattır bu. Hatta Kitabul Zühdü de var. Bu alim zatın. Ta Merv'den Şam'a kadar geri dönüyor. Ödünç aldığı bir kalemi iade etmek için. Bir kalem için o günkü şartlarda kıymetli dinleyenler. Yolculuk bugünkü şartlar gibi değil. Arabanıza bindiniz, arabaya, otobüse bindiniz, trene bindiniz, uçağa bindiniz. Yolculuk yaptınız. Böyle değil. Ya yürüyerek, ya merkep sırtında, ya at sırtında, ya deve sırtında, kervanla. O günkü şartlarda Merv'den Şam'a kadar. Bakın yürüyor bir kalemi, ödünç aldığı bir kalemi geri vermek için sahibine. Bu vera budur işte. Kılı kırk yarma olayı. Vakile dendi ki isteceren neha'iyyu dabbeten fesakate savte min yedihi fetereke dabbe ve raca'a ile savti ve ahazehu sümme ca'e ve rakibe. Şimdi En-Nehai rahmetullahi aleyh bir hayvan kiraladı binmek için. Elinden kamçı düştü. <clears throat> Hayvandan indi geldi, kamçıyı geri aldı gitti, tekrar hayvana bindi. Dediler ki yani niye öyle yaptın? Yani hayvan üzerinden gelip tekrar alıp gidebilirdin. Yok dedi. Ben dedi inni istecertu dabbete li emdi la li erci. Ben yürümek için, gitmek için hayvanı kiraladım. Geriye gitmek için değil dedi.
Yani bu bir incelik tabii yani. Bu çok ince bir konu. İşte büyüklere yakışan vera dediğimiz olan şeylerden bir tanesi. Vera bu davranışlardan bir tanesi. Büyüklerin yaptığı davranış. Ve an Ebi Hanife'te rahmetullahi aleyh, İmam Ebu Hanife Allah ona rahmet eylesin. Ennehu kâne lâ yeclisu fi zilli şeceretin garimehu. Bu da çok dikkate calip bir konudur. İmam-ı Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh kendisine borcu olan kimsenin ağacının gölgesinde oturmuyordu. Yani İmam-ı Azam Ebu Hanife biliyorsunuz tüccardır aynı zamanda. Kumaş satıyor. Eğer birinin borcu varsa, mal almışsa, ödemesi varsa imama, İmam Ebu Hanife onun bahçesindeki ağacın gölgesine oturmuyor. Sebebi de kullu kardin cerre menfaaten fehuve riben. Menfaat getiren her borç faizdir. Benim alacağım nemalanmış olur düşüncesiyle İmam-ı Azam Ebu Hanife bu inceliğe dikkat ederek bak borçlu kendisine ödemesi olan kimsenin bahçesindeki ağacın gölgesine bile oturmuyor. Aslında vera tanımlayan en ince noktalardan bir tanesi budur. Vera dediğimiz olay kılı kırk yarırcasına takvanın da ötesinde ahlaklardan bir tanesi. Ve hukiye enne Eba Yezid el-Bestami, Eba Yezid el-Bestami rahmetullahi aleyh iştera bi Hemedan karten ve safere ila Bistam fevecede fihi nemleteyni feraca ila Hemedan feveda'an nemleteyn. Şeyde Hemedan'da bir şey satın aldı. Yani herhangi bir şey. Farz edelim ki defter ya da benzer kırtasiye malzemeleri satın aldı. Sonra Bistam'a kadar geldi. Yani Ebu Yezid el-Bestami dediğimiz kendi memleketine döndü. Baktı ki iki tane karınca var içinde onun. Tekrar geri geldi. Bu karıncaları o satın aldığı yere koydu, geri gitti. Karıncaları yuvalarından koparmadı. Yani o kadar yolu yürüdü, geldi o karıncaları yerine koydu, geri gitti. İşte vera dediğimiz olay belki veranın en güzel örneklerinden bir tanesi Eba Yezid el-Bestami'nin rahmetullahi aleyh bize bu örneği. Ve merre İsa ibn Meryem bi makberetin fe ahya meyyiten ve kâle lehu men ente. Hazreti İsa bir mezarlığa uğradı. Sonra oradan bir ölü diriltti. Biliyorsunuz İsa Aleyhisselam'ın mucizelerinden bir tanesi ölüleri diriltmektir.
Sen kimsin diye sordu. Kale dedi ki ene hammalun kuntu ahmilu linnas. Ben hamaldım. Eskiden insanların mallarını taşırdım. Fehameltu lil insani hateben fetehalleltu bi'udin minhu ve ene mutalibun bihi muzmittu. Ya ben insanların birisinin odunlarını taşıdım. Sonra onun içerisinden bir parça onu ayırdım ya da kendime aldım. İşte bak onu bekliyorum. Uzun zamandan beri ne zaman gelecek? Onunla helalleşeceğim. Onu bekliyorum. Onun izni olmadan bir parça, işte o şeyden bir parça almış. Bunu söylüyor. Kıymetli dinleyenler, gördüğünüz gibi Vera en ince noktaya dikkatle küçük şüphesi olan bir şey bile terk etme. Şüpheli şeylerden kaçınma, takvanın da ötesinde bizde bulunması gereken, bir Müslümanda bulunması gereken en inceliklerinden bir tanesi. Şimdi diyor ki en son وَعْلَمْ اَنَّ الْمُتَوَرِّعَ teverru'an kamilen huvellezî yeteverra'u bilisânihi ve kalbihi ve sem'ihi ve basarihi ve sâiri a'dâihi ve cevârihi anil mubâhil mahdi bi kulli udvin fi kadri darureti fehasb. Asıl müteverri diline, kalbine, kulağına, gözüne ve diğer organlarına sahip çıkan, mübah olan şeylerden zorunlu olarak ihtiyacı kadar istifade eden kimsedir. Asıl vera sahibi budur diyor. Allah'ımız cümlemizi en ince noktalara kadar dikkat eden vera ve takva sahibi kimselerden eylesin. Bizi her türlü haramlardan, şüpheli şeylerden, Allah'ımızın razı olmadığı şeylerden muhafaza eylesin. Gününüz, geceniz mübarek olsun. Velhamdülillahi Rabbil alemin.